Merhabalar. Bu videoda 5 adımda sınırsız bir aday listesine nasıl ulaşırız onu konuşacağız. Bazı insanlar kayınıya başladığında çeşitli endişeler yaşayabilirler. Acaba doğru birilerini tanıyor muyum? Etrafımda bu işi yapabilecek veya bu ürünü kullanacak insanlar var mı diye sorular sorarlar. İnsanların maddi gücü yok, olanlar da girişimci değiller veya rahatları yerinde diye düşünüyor olabilirler. Heyecanlıdırlar ve henüz gerekli eğitimleri almamış, yetenekleri geliştirmemişlerdir. İnsanlar yerine karar verirler. Zannederler ki bu işte sadece çevresi geniş, her yönden başarılı ve imtiyazlı insanlar ve bu tarz insanları tanıyan kişiler ancak başarılı olabilirler. Ancak çok nadiren bu şekilde olur. Kayın işinde büyük başarılar elde etmenizi sağlayacak adaylar ile işe başladıktan sonra tanışırsınız. Bu videoda anlatılanları uygularsanız hiçbir zaman müşteri veya iş ortağı adayı sıkıntısı çekmezsiniz. Kayın ticaretinde 3 çeşit iş ortağı bulunur. Piyangocular, amatörler ve profesyoneller. Sıra müşteri ve iş ortağı bulmaya geldiğinde birinci grup bu ürün veya iş ile ilgilenebileceğini düşündüğü 3-5 kişiden ibaret bir listeyi kafalarında yaparlar ve bütün geleceklerini henüz kağıda bile dökmediği bu kadar az kişinin cevaplarına bağlar. Eğer yeterince şanslı ise el sıkıştığı 1-2 kişinin getirdiği motivasyon ile kafasında 3-5 kişilik bir liste daha yapar ve sonuç beklerler. Bu yaklaşım piyango bileti almaya benzer. Ya tutarsa mantalitesidir. Unutmayın, eğer siz bir işi ya tutarsa mantığı ile deniyorsanız insanlar deneye dönüşür ve kimse denek olmak istemez. Sonuç alamazsınız. Ne yazık ki kayın işinde istediği sonucu alamayan insanların büyük çoğunluğu bu gruptadır. Kayın ticaretinizi inşa ederken işlerinizden biri de ekip arkadaşlarınızı birinci grup davranış modelinden çıkarmak olacaktır. Onlara kayın işine eğer saygı duyup gerekenleri yaparlarsa hayatlarında olumlu anlamda neler değişebileceğini göstermek bunu sağlar. İkinci grup amatörlerdir. Birinci grubun aksine bu grubun yazılı ve doğru yönde bir listesi vardır. Mesela 20 kişilik bir liste. Bu kişiler işe bir şekilde başlar ama aktif aday listesini uygulamadıklarından aynı zamanda düşük bilgi ve tecrübe yüzünden her geçen gün listelerinde daralma yaşarlar. Listeleri azalmaya başladıkça endişeleri kat be kat artar. En büyük korkuları görüşecek kimsenin kalmaması ihtimalidir. Bu yüzden insanları aramaktan veya hayır almaktan korkarlar. Onlara ihtiyacı varmış gibi hissederler. Bu çok büyük bir yanılsamadır. Üçüncü grup profesyonellerdir. Aktif aday listesi oluştururlar. Profesyonelleri incelediğiniz zaman müşteri ve iş ortağı bulmak onlar için geliştirdikleri bir yetenek gibidir. Şans ile ilgilenmezler ve listeleri bitecek diye bir çekinceleri de yoktur. Böyle bir şeyin gerçekleşmeyeceğini bilirler. Bu yüzden aktif aday listesi oluştururlar. Bu liste 5 adımda oluşur. Birinci adım aklınızdaki herkes yazdığınız bir liste yapmaktır. Bu liste bir kağıda yazdığınız 20 kişiden ibaret bir liste değildir. Bu liste bu yaşınıza kadar bildiğiniz, bir şekilde tanıştığınız herkesin listesidir. Aileniz, akrabalarınız, dostlarınız, iş arkadaşlarınız, asker arkadaşlarınız, okul arkadaşlarınız, hobi arkadaşlarınız, sosyal medyadan ilişkili olduğunuz insanlar, komşular, Kısacası herkes. Bu kişilerin hepsine iş anlatacak değiliz. Ama aktif aday listesini oluşturabilmek için aklımızdaki herkesi kağıda dökmemiz gerekir. Aklımızdan çıkıp bir kağıdın üzerine geçtikçe aklımıza başka isimler gelmeye devam edecektir. Mesela kuzeninizi yazdığınız zaman kuzeninizin çevresiyle ilgili aklınıza birileri gelebilir. Aklınıza gelen herkesi bu işi yapar yapmaz demeden bu listeye yazmalısınız. Bu liste sizin ana sermayeniz olacak.
Bu çalışmayı bankanızdaki bir mevduat hesabı gibi düşünün. Hesabınız ne kadar çoksa kendinize güveniniz o kadar artar ve kendinizi daha rahat hissedersiniz. Mevduatınızın tamamını asla çekmezsiniz ama orada olduğunu bilirsiniz.
Böyle bir çalışma yaparken listeye her eklediğiniz kişi için 1000 lira kazanç elde ediyor olsaydınız kaç kişilik bir liste yapardınız? Hafızayı yoklayıp insanları hatırlamak için birçok yöntem vardır. Bu yöntemlerin başında hafıza zorlayıcı dokümanlar vardır. Ekranda gördüğünüz liste kendi listenizi geliştirmek için mükemmel bir araç olabilir. İkinci adım ise listeyi devamlı genişletmektir. Profesyonellerin bu çalışmaya aktif aday listesi demelerinin sebebi bu listenin devamlı büyümesidir. Profesyoneller bu listeye her gün en az bir kişi eklemeyi bir hedefe dönüştürür ve bunu bazen akıllarına gelen biri, bazen de yeni tanıştıkları biriyle gerçekleştirirler. Bu insanlara hemen yaklaşıp iş anlatacağımız anlamına gelmez ama listenizin gelişmesi gelecekte size faydalar sağlar. Eğer bunun önemli olduğunu düşünürseniz çok da zor olmadığını keşfedersiniz. Üçüncü adım farkındalığınızı arttırmaktır. Her evden çıktığımızda onlarca kişiyle karşılaşmaktayız. Müşteri veya efsanevi bir iş ortağına dönüşme konusunda büyük fırsatlar doğurabilecek yeni tanışmaların farkında olmak, listenizi geliştirmek için kullanabileceğiniz en önemli unsurlardan biridir. Bu, insanlara avcı psikolojisi ile yaklaşın anlamına gelmez. Tanıştığınız anda işiniz veya ürününüzden bahsetmek onları uzaklaştırabilir. İnsanlar ile samimi ilişkiler geliştirip nasıl bir faydaya ihtiyaç duyduklarını keşfetmeden yapacağınız hiçbir tavsiye samimi olmaz. Ama her derin ilişki önce tanışma ile başlar. Tanışın. Zaman içerisinde ilişkinizi geliştirmenin bir yolunu bulursunuz. İlişki ağınızı ihtiyacınız olmadan önce kurmakta fayda vardır.
Burada önemli bir noktaya değinelim. Next Generation Marketing'i benzersiz kılan ve klasik network marketing sektöründen ayıran en önemli özellik, şahsi olarak devamlı yeni bir iş ortağı veya müşteri bulma zorunluluğunun olmamasıdır. İşinizi inşa ederken iş ortaklarınızı seçme özgürlüğünüz vardır. Herkes ile çalışmak zorunda değilsinizdir. Hızlı bir şekilde çekirdek kadronuzu kurduktan sonra el sıkıştığınız iş ortaklarınıza destek olur ve onların işlerini onların çevrelerinden kurmaya yardım edersiniz. Onların çevresi artık sizin de çevrenizdir.
Dördüncü adım, asla önyargılı olmayın. Bu kişi şu sebepten veya bu sebepten bu işi yapmaz derseniz, o kişinin veya o kişinin çevresinden birinin başka birinin organizasyonunda Diamond'a doğru koştuğunu görebilirsiniz. Asla ve asla onlar adına karar vermeyin. Kimin kimi tanıdığını bilemezsiniz. O insanın bir hafta önce neler yaşadığını ve bu sebeple neler istediğini bilmiyorsunuzdur. Herkes her gün bir şeyler yaşar ve öncelikleri değişebilir. Bizim işimiz insanları bir şeyler yapmaya ikna etmek değil, bizim işimiz insanları elimizdeki fırsatı ve ürünü göstermektir. Doğru zamanda ve doğru ihtiyaçları olan insanlar zaten sizinle yola çıkarlar.
Beşinci adım, dünyanızı genişletin.
Kyani işi sevdiklerinizle kurulan bir iştir ve eğer onlara yardım ederseniz işinizi kurmak için yeterlidir. Yine de yakın çevrenizin dışına çıkmak isterseniz
yeni insanlarla tanışabileceğiniz gruplara girin. Hobileriniz konusunda sosyalleşin. Evden çıkın ve yeni insanlarla tanışın. Sosyal medya ortamları sayesinde iletişim hiç bu kadar güçlü olmamıştı. Aklınıza gelen birine internetin gücü sayesinde 3-5 dakika içerisinde ulaşabilirsiniz. Aktif aday listesi profesyonel Kyani yolculuğunuzun bir başlangıcıdır. Tüketici ağınızı kurmanın ilk ve en önemli adımı bu adayları listelemek ve onlar ile görüşmeye başlamaktır. Üşenme, erteleme ve vazgeçme. Hayatına dokunacağın insan listesini yapmaya hemen başla.